Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Serpil Hoca ile felsefe çalışma zamanında kavramlara bir göz atalım istiyorum. Felsefenin genel kavramlarına. Sınavda karşınıza çıktığı zaman kavramlarda hangi konudayız ya da bir paragrafın içerisinde işte epistemoloji dediğinde aa evet bilgi felsefesinden bahsediyordu diyebilmemiz için şöyle kısa on dakikayı geçmeyen bir kavram tekrarı yapmak istiyorum hepimiz için. Şimdi felsefe genel kavramların ilkinde baktığımızda bilgi felsefesinden bahsedeceğiz ama e, önce bir dakika. Şimdi felsefede e, düşünme üzerine düşünmektir demiştik. İlk kullanan, felsefe terimini ilk kullanan Pisagor'du demiştik. Bunları da hemen bir göz atalım. İlk filozofumuz Thales'ti dedik ve felsefi düşüncenin özellikleri işte öznel dedik, tutarlı dedik, akıl ve mantığa dayalıdır dedik. Kümülatif yani yığılarak ilerliyordu, evrenseldi, kesinlik yoktu ve e, sorular önemliydi. Cevaplardan çok sorular önemliydi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bize soruda demez ki bilgi felsefesi. Belki bize soruda diyecek ki epistemoloji. O zaman ben bilginin iyisinden epinin iyisini aklımda kodlayacağım ve bilgi felsefesinin epistemoloji olduğu aklıma gelecek. Sonra relativizm var. Yani görecelik. Relativizm, görecelik e, diyordu ki hani sofistlerimiz. Sofistler e, bize gezmeyi ve öğretmeyi öğrenmeyi seven kişilerdi sofistler. Kesin bilgi yoktur ve bilgi relativisti, relativisttir diyorlardı. O zaman bilgi görecelidir aklımızda kalsın. Relativizm, görecelilikten bahsediyoruz. Nihilizm, hiççilik. Bu arkadaşlar hiçbir şeyi kabul etmiyorlar zaten. Nihilizm, hiççilik. Septisizm, şüphecilik, kuşkuculuk. Septiklerimiz e, bunlar mutlak bilgi yoktur diyenler Pyrrhon ve Timon'du arkadaşlarımız. Kümülatife ne dedik? Yığılma dedik. Yığılarak, birikerek ilerlemekten bahsetmiştik kümülatifte. Yani bir havuz gibi düşünür. Düşünelim. Ee, eski filozoflarımızın düşünceleri üzerine tekrardan düşünme yapıyoruz demiştik. Yığılarak ilerliyoruz demiştik. Refleksif bir düşünsellikti. Düşünce üzerine düşünmek demiştik. İdealizm, fikir, düşünce. Rasyonalizm. Şimdi bak. Rasyonalizm yani bir kelimede, bir cümlede e, akıl, us kavramlarını gördüğümüz zaman rasyonalizmdeyiz. Tamam mı? E, filozofları kimdi bu arkadaşlar bize? Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes, Hegel. Tekrar ediyorum. Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes, Hegel bizim rasyonel e, filozof arkadaşlarımız. Empirizmde kimler vardı? Empirizmde de John Locke ve David Hume vardı. Deneycilikten bahsediyorduk. Kritisizmde eleştiricilik vardı. Kritisizmin K'sinden Kant'ın K'sini kodluyorduk arkadaşlar.
Geldik pozitivizme. Pozitivizmde olguculuk ama O'lardan kodlama yapalım dedik. Pozitivizmin O'su, olguculuğun O'su e, temsilcimize Comte'dur demiştik. Entüisyonizmde sezgicilik, içgörüden bahsettik. Buradaki filozofumuz da Gazali ve Bergson aklımızda kalsın. Analitik felsefe, dil çözümlemeleri, Wittgenstein, pragmatizm, faydacılık, bize fayda sağlayan bilgi e, faydalıydı dedik. E, pragmatizmde de James ve John Dewey temsilcilerimiz yer alacak. Fenomenoloji, özgörüngü bilim, Husserl arkadaşımız. Monizm, bak izimleri kapatıyorduk değil mi? Mon, mono tek demekti. O zaman monizmde tekçilik, varlığın tek öğeden olduğunu söylüyordu. Dua, bak iki sefer heceliyorum. Dualizm, tamam mı? İki sefer heceledim ve bana ikicilik, maddenin iki öğeden oluştuğunu söylüyordu. Pluralizme baktığımızda bak çok heceliyorum. İzmini kapattım. Plura, ikiden fazla hecelediğim için çokçuluk, varlığın ikiden fazla öğeden oluştuğundan bahsediyordu sevgili dostlar. Şimdi gelelim materyalizme. Materyalizm, maddecilik, egzistansiyalizm, varoluşçuluk, determinizm özgür değildir. Bak D D'lerden özgür değildir'i kodlayalım, tamam mı? Değildir determinizm, değildir determinizm. Özgür değildir determinizm. İndeterminizm özgürdür. İndeterminizm özgürdür. Otodeterminizm özgürlük sana bağlı. Fatalizm kadercilik demek. Libertaryenizmi buraya yazmak istemedim. Ben söyleyeyim yine aklınızda vurgu yapması için. Diyoruz ki libertaryenizmde devletin ve ahlakın insan üzerinde kısıtlayıcı olmaması gerektiğini savunuyor. Tamam mı? Yani bir takım kurallara göre insan eylemleri olmaz diyor bize libertaryenizm. Hedonizm, hazcılık, H H'lerden yine kodluyoruz. Utilitarizm, faydacılık. Egoizm, egoyu biliyoruz zaten, bencillik. Deizm, Tanrı var diyor bize. Deizmde Tanrı var diyor arkadaşlar. Yani Tanrı evreni yarattı ve artık müdahalesi yok diyor. Teizm, din var, Tanrı var. Monoteizm, bak yine teizmi kapattık. Mon, mono tekti ya, tek Tanrı. Politeizm, abartıyorum aklınızda kalması için. Çok tanrıcılık. Politeizm, çok tanrıcılık. Panteizm, evrende Tanrı birdir diyor. Yani tüm tanrıcılıktan bahsediyor. Panteizmde unutmayalım temsilcisi, savunucusu Spinoza'dır. Tanrı her şeydir diyor bize. Yani Tanrı evrene içkindir, eştir. Panenteizmde ise Tanrı hem evrene aşkın niteliktedir hem de evreni kapsar. Yani her şey Tanrı'dandır diyor, tamam mı? Tanrı hem aşkın hem içkin niteliktedir. Burada panenteizmde.
Agnostizme bakalım. Bilinmezlik diyor agnostizm. Yani Tanrı'nın varlığına ve yokluğuna ilişkin kesin ön yargıda bulunamayız diyoruz. Ateizmde e, evreni evrene dayanarak açıklayan üstün gücün varlığını reddederler. Burada da ateizmde arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bilgi aktından da bahsedeyim istiyorum ben size arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, bir nesne ile özne arasında etkileşim sonucunda hani bilgi meydana geliyordu diyoruz ya, işte öznenin bilişsel anlamda bilinçli bir şekilde nesneye yönelmesine bilgi aktı diyorduk biz. Ee, bilgi sadece öznenin objeye e, algılamasıyla ya da yaklaşmasıyla ortaya çıkmıyor. Zihnimizde bilginin oluşmasını sağlayan aktlar var. Bu aktlara da e, bunlara da biz algı aktı diyoruz. E, bilgi aktı diyoruz. Çok özür dilerim. Burada da algı aktı, düşünme aktı, anlama aktı ve açıklama aktı dilinizde, aklınızda bir kenarda bulunsun sevgili dostlar. Şimdi bilginin doğruluk ölçütleri uygunluk, tutarlılık, apaçıklık, yarar ve tümel uzlaşım. Yeniden söylüyorum, doğruluk ölçütleri var. Uygunluk, tutarlılık, apaçıklık, yarar ve tümel uzlaşım. Bunlar da aklımızın bir kenarında bulunsun lütfen. Şimdi bilgi felsefesinde bir takım temel sorular var. Bunlar mesela diyelim ki doğru bilginin ölçütü nedir diye soruyorlar. Ya da e, bilgimizin sınırı nedir? Bilgimizin kaynağı nelerdir? İşte insanlar her şeyi bilebilirler mi? Doğru bilgi mümkün müdür? Gibi e, bilgi felsefesinin bir takım temel soruları var sevgili dostlar. Konumuz bu kadar. Dediğim gibi on dakikayı geçmeyecek dedim. E, temel kavramlar, e, yine e, söylüyorum. Şöyle bir kavramlara bir bakın lütfen, sınava girmeden bir göz ucuyla da olsa, e, kulağınızda da duysanız, yani bir şekilde bu kavramlara bakın ve o şekilde sınava girin istiyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Çok sağlıklı ve çok mutlu kalın. İnşallah e, sınavda işinize yarayacaktır e, ve başarı, sağlık her zaman sizlerle olsun. Hayırlısı olsun hakkımızda. Hoşça kalın.